Okey. E şimdi dinle.
Niye orada problem olmuş bu sefer?
Bir saniye.
Peki doğrusu iki yüz seksen beş mi? Ne iki yüz seksen beş?
E bir saniye ikinci tarafı da dinlesin, ondan sonra seni dinledi. Şimdi beni. Şimdi aslında bu çok eski bir tartışma. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim'in e, şeyin başında, Fatiha'nın başında ayrı numaralı bir besmele olup olmadığı konusu şey ediliyor ve genel kabul, hatta şu anda en yaygın şey kabul onun birinci ayet oluşu, bağımsız birinci ayet oluşu onunla birlikte. Bazıları diyorlar ki hayır, o tekrardır diğerleri gibi. Şimdi burada ihtilaf var, çok ilginç. Ondan sonra diğer surelerin başındaki besmele numaralı değil. Şimdi diyor ki hadise göre yok, hadise değil. Eski Kuran nüshalarında ayetler birbirine noktalarla ayrılıyor. Ben baktım gözlerine, hatta kopyalarını da göremeyebilirsin çünkü renkli şekilde ayırıyorlar. Ama gidip görürsen rahatlıkla, ben çünkü daha önce olur mu Edip bunlar ayet numaraları?
İyi de abi o dediğiniz kopyalar hocadan öğrenciye neyle geçiyordu?
He. He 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 he. Tamam neyse.
Hadiste aynı şekilde yazılı hali var, hocadan öğrenciye geçiyor.
Şey, yok işte Kuran hadis gibi değil. Kuran hadis gibi değil. Onun farkını göremiyorsan zaten problem orada. Şimdi bakıyorsun ki besmele çok ilginç. Yani bütün surelerin başına geçiyor ama birinci ayet olarak, ayet olarak Fatiha'nın başındaki besmele sayılıyor. Diğerleri sıfır numaralı. Yani tekrarlıyor, çıkaramıyorsun. Başında ama sıfır. Şimdi böyle olunca bir bakıyoruz ki matematiksel sistem açısından ikisinin de fonksiyonu var. Numaralı olduğu vakit kelime sayımına dahil oluyor. Şey olduğu vakit, numarasız olduğu vakit harf sayımına dahil oluyor. Zaten kelime sayımına ve harf sayımına dahil oluyor. Fakat numarasız olunca kelime sayımına değil, sadece harf sayımına dahil oluyor. Yani böylece niye bazı besmeleler, e, Fatiha'nın başındaki besmele numaralı, niye numarasız olduğu matematiksel sistem tarafından da bir açıklaması var. Ama arkadaş illa ters bakmak isteyecek.
Hayır abi siz, siz şu anda kendinizi ifşa ediyorsunuz.
O da ters
Resmen şöyle diyorsunuz.
Evet.
Hesapladık öyle o olduğunda çıkmadı. O yüzden aldık dahil ettik.
Yok.
Bu böyle olduğunda bu sefer almadık.
Yok, mevcut olan bir şey.
Yani burayı alıyor muyuz, almıyor muyuz sorusu sorulur.
Bak, bak eğer öbür türlü olsaydı, eğer öbür türlü yapsaydı bu ne diyecekti? Ya olur mu Edip, siz nasıl bu iki besmeleyi bir görüyorsunuz? Aynı eş- şekilde ikisini de sayıyorsunuz. Birisi numaralanmış, diğeri numaralanmamış. Edip niye böyle yapıyorsun diyecekti. Zaten bu. Saksı görüyor, boş saksı delinin teki.
Peki ayet sayımında ne dedi abi?
Bir saniye.
Almayacağım dedi değil mi? Ayet sayımı. Peki Kur'an ayetlerini nasıl sayıyor?
Evet.
Orada alıyor. Bak ayet sayımında Alak suresine bir saniye abi.
Yok, bağımsız. He.
Alak suresinin on dokuz ayet dedi ve saymadı. Kuralı edindik. Ayet sayımında almıyor. Yani bu kuralları kabullenmek zorunda değiliz. Sübjektif çünkü. O kabul ettiğimizi düşün. Ayet sayımında ay, bes, numarasız besmele alınmıyor. Efendim harf sayımında alınıyor. İyi hadi oldu. Dogmatik bu. Peki geldik şimdi Kuran kaç ayettir sorusuna. İki tane ayeti tıraşladı, attı. İn hâdâ illâ kavlul beşer dedi. Bu ancak beşer sözüdür dedi.
Yok sen e, ayeti diyorsun.
Ben bunu ben bunu en güzel şekliyle nezih söylüyorum ama sizin söylediğinizle söylersem bunlar şeytan ayetleridir diyor.
Ve üstünü karaladım, yerini gösterebilirim.
Evet, o o şekilde ilave edilmiş.
Şimdi ha onu da nezih söylemediniz. Ben de şu irtibatı aklıma geldi. Acaba innehu fekkara ve kadder düşündü, taşındı, fekutile keyfe kadder dediği, Kuran ayetlerine dönüp sonra in hâzâ illâ kavlul beşer dediği yaklaşım acaba Reşad'ın başlattığı bu yaklaşım mı?
Hmm.
Çünkü siz örtüştürünce aslında bu yönüyle daha bir örtüşüyor.
Öyle mi?
Ben bir bilim adamıyım. Bunu böyle de okuyabilirim.
O zaman otuz birinci ayeti, otuz birinci ayeti uymuyor senin senaryoya.
Bir saniye, bir saniye cümlemi siz, siz bütün Kur'an'ı, o, sureyi hepsini okudunuz abi.
otuz birinci ayeti seni reddediyor.
Bir saniye matematik yapıyoruz. Şimdi dedik ki altı bin iki yüz otuz altı ayet Kur'an'da mevcut.
Evet. O doğru doğru.
İki tanesini söktüler, attılar. altı bin iki yüz otuz dört, otuz dört ayet. on dokuza bölünüyor mu?
Yok, tamam, peki.
Bölünmüyor. Ayet sayısı olarak Kuran on dokuza bölünmüyor. En önemli şey, aradığınız en önemli şey bu, bölünmüyor. Peki ne yaparsınız? İyi niyetliyseniz demin hoca dedi ki Edip Hoca, ya böyle bir on dokuz yok der gidersin. Ha, hiçbir zaman onu demiyor. Tam beklediği yerde, onu beklediğiniz yerde demiyor.
Hmm.
Ne yapıyor? Diyor ki ya numarasızları katsak acaba? Ya bunu yaptığınız zaman bir anlamı kalmıyor. Ben onu söylemek istiyorum. Şimdi bu numarasızları katıyor, katıyor, ondan sonra diyor ki bak şimdi bölündü.
İşin ilginci,
İyi de benim ne anlamı var?
işin ilginci, işin ilginci neden böyle çok basit bir şeyle yani bir, bir itiraf, bir, bir, yo yo yani bir şey var, onu koyunca hemen on dokuzun katı geliyor.
Abi hangisi basit? Hepsi basit abi.
Yani beş fazla, altı fazla, yedi fazla
Hmm.
Abi işte bu, bu evhamlanma, evhamlanma.
gelmiyor. Neden bir fazla, bir eksik? Böyle çok...
Hayır, bir tane koymuyorsunuz. Bazı yerde de iki üç tane yirmi dokuzla ilgili, yirmi dokuzla ilgili on dört, on dört artı bilmem kaç, yirmi, on, on dokuz diyorsunuz, bilmem kaç diyorsunuz, on dokuzun iki katı diyorsunuz.
Yok canım. Neyse.
Bazen üç dört ögeyi topluyorsunuz. Bu ben işte tam da sizin dediğinizi, aklına o anda sana bir şeyler hissettirmiyor mu dediğiniz, sizden öğrendiğim bu tamamıyla bir evhamdan ibaret. Yani on dokuzları sık sık yan yana görürsen ben bir evhamlanacağım. Ya bir başkası evhamlanabilir mi? Ben matematikçi olarak evhamlanırsam ayıp ederim, kendi kendime ihanet ederim. Bir başka şey söyleyeceğim.
Senin o kitabın hepsi var ya, baştan sona evham.
Abi bak
Halis Hocam,
<laughs> İşin
siz, siz,
istersen
ilginci.
siz, siz uzak
şöyle.
Baştan sona evham.
bir saniye bir cümle daha söyleyeyim.
Hiçbir sistem yok.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim dediği otantik yazılımını
Evet. İşin ilginci.
Aha, aha, aha.
ve Kur'an-ı Kerim'in kendisini bütün komple hadisle ilgili söylüyorum. Bu konu hadise, hadisle ilgili çünkü bazı şeylerde bulundu. Ben şöyle mantık, mantıklı veya kendimce mantıklı bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Kontrollü bir deney olduğunu düşünün bunun.
Hı hı.
İki tane otantik şey, e, bilgi e, kümesi, birine adına hadis deyin, birinin adına Kuran deyin.
Evet.
Tarihin aynı dönemlerinden geçip geliyorlar.
Hı hı.
Aynı dönemlerinden. Edip bir saniye abi, bir saniye abi.
Ya öyle mi? Aynı dönem değil.
Aynı dönem, aynı milletler, aynı topluluklar. Abi ben sözümü bitireyim.
Buyur.
Siz aynı değil deyin. Deyin ki birisi Amerika'ya uğruyor, oradan geliyor. İkisi de bir saniye.
iki yüz üç yüz sene sonra.
Şimdi Allah'ın elçisinden aktarıla aktarıla sonra yazıla gelen, tamam mı? Bir hadis malzemesi, bir dönemi, bu dediğimiz on dört asırlık dönemi alıp önümüze geliyor. Edip Bey bunun komple karanlık, komple yanlış, tamamıyla hepsini karanlık.
Pro- problemli görüyor. Ha.
Şimdi aynı dönemden başka bir malzeme elimize geliyor. Kuran. E, ben onu da kabul etmiyorum ama Edip Bey'in dediği gibi onu onların varsayımıyla Kur'an'da bula bula iki tane ayet bu komple aynı karanlık dönemi geçirerek what a big deal diyorum ben orada. Yani bu, bu insanlar Allah'ın elçisi namusluydu, döndüler namussuz dediler. İyiydi kötü dediler. Her türlü dine, inanca hakaret eden bu insanlar Kur'an'a dokunmadılar.
Dokunamadılar. Çünkü Allah izin vermedi.
Hayır. Ama siz diyorsunuz ki Kuran, bir saniye, bir saniye siz diyorsunuz ki Kur'an'ı Allah böyle efsunlu bir şekilde korumaz.
Allah Kur'an'ı korudu.
on dokuzda korur. Dolayısıyla o iki ayeti ekleyebildiler.
on dokuz tanık oluyor.
O iki ayeti ekleyebildiler.
on dokuz tanık oluyor.
Demek ki ekleyince bir şey olmuyor.
Kur'an'a ekleyemediler.
Nereye eklediler?
Kendi ellerindeki nüshaya eklediler.
Abi bütün dünyada sizin her yerde yaygın dediğiniz nüshanın içinde o ayet on dört asır boyunca okundu.
Allah ifşa etti. İfşa etti. İfşa etti. İfşa etti Allah.
Hala da dünyada e, o ayetler okunuyor.
İfşa etti.
Ben bundan sonra bir şey demiyorum abi.
Ve şu anda birçok nüsha var ki, ve şu anda birçok nüsha var ki, he.
Bundan sonra bir şey demiyorum. Bak diyorum ki on dört on dokuz asırlık karanlık dönemi geçen bir başka otantik malzemede siz bula bula kendi, o da kendi yönteminizle.
Otantik mi? Hadis kitapları otantik.
Kuran için diyorum abi. O hadisi dediniz ki karanlık, kabul ettik.
He, he. He, he.
Şimdi diyoruz ki Kuran da geliyor bize. Açıyoruz. Bu da aynı insanların elinden geçti. Aynı bu hadisi okuyan o nam, sizin ifadenizle kullanmak istemiyorum. Nezih olmayan ifade. Bunlar Kur'an'a gelince dokunmadılar. Halbuki dokunsalar, ekleseler eklenebiliyordu. Bunu açıklıkla televizyonda söylediğiniz yazılarınızda da gördüm.
Hı hı.
Kur'an'ı böyle Allah dokunursan çırpar çarpar gibi bir koruma değil. on dokuzda korunacak. Peki o zaman şunu beklerim. Bir kodla kodlanmış bir kitap. Bir sürü yanlış adamın elinden geldi elime. Ben kodu keşfettim. Ay başladım do- doğruyorum. Namussuzlar. Bunu da buraya eklemişler. Ne kadar hain adamlar. Bunu böyle çıkması gerekirken manzara topu topu iki tane ayet çıkıyor. Ve ben diyorum ki ben soruyorum.
Demek ki Kur'an'ın farklı bir şekilde korunduğunu gösteriyor.
Heh. Bakın bunu kitap bunu söylemiyorsunuz.
<laughs>
O zaman o farklı şekilde korunan kitap niye iki ayette karşı korunamadı?
Niye? He.
Korunma ya vardır ya da yoktur.
Yok, yine korunmuştur. Tam tersi Kur'an, Kur'an'la Mushaf'ı karıştırıyorsun.
Abi niye eklediler dedin?
Yani öyle kafan e,
Sizin ifadeniz. Kur'an'a eklediler ifadesi niye kullandın?
e, Mushaf olması lazım. Mushafa ekledi.
Ha, oralara sığınacaksanız ben bir şey demem.
Öyledir yani, Mushaf'la Kur'an arasında fark var.
Yani daha fazla da sıkıştırmak istemem.
Mus, Mushafa ekleme olayı var.
Müsaade edersen şöyle bir
Yani belki de kelime seçimi yanlıştır o zaman, Kur'an değil. Mushafa eklediler. Mushafta yanlış yapılabilir.
Ben sizin kelimelerinizi, sizin kelime mushafla Kuran arasındaki ayrımı da bu görüntüleri izleyecek olan ilim sahiplerine, irfan sahiplerine bırakıyorum.
Tabii. E, gayet tabii, gayet tabii.
Yani sıkışınca Kur'an'a eklenmiştir dememek için mushafa eklenmiştir değil.
Kur'an yok, yok. Kur'an kitabın merkumdur. Fi kulubillezine utul ilmdir. İlim sahiplerinin göğsündedir.
Abi inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun diyor.
Ve in
Cenab-ı Hak diyor ki ben biz zikri indirdik ve biz onun koruyucusuyuz.
ve korumuştur.
Bunu iddia ediyor.
Korumuştur.
Tabi iddia ediyor.
Şimdi biz diyoruz ki Allah'a, biz diyoruz ki Allah'a korumamışsın.
Demek ki hadis değil.
Bak iki tane ayet eklenmiş.
Aksine.
Halbuki Allah Kur'an'da diyor ki la ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min, ona batıl yaklaşamaz.
Yani aynı. Musaf mı kastediyor?
Bir saniye. Ya bu ayrıma giderseniz mushaf bir saniye.
E musaflarda hatalar var.
Şimdi böyle bu nasıl bir koruyuculuk biliyor musun? Ben çocuğuma diyorum ki ben seni korurum. Kimse seni dövemez diyorum. Çocuğu köşe başında haşat ediyor. iki, iki saat dövüyorlar. Sonra geliyorum.
Evet, alakası yok.
Döveni uzaklaştırıyorum. Diyorum ki korudum ben seni. Tamam mı? on dört asır boyunca haşat edilmiş. A, beşer onların sözüne göre beşer şeytan işi Kur'an'a girmiş. Bu projenin bir kazanımı olsaydı Kur'an'ın mucize olmasından önceki ilk kazanımı Kur'an'ın tahrif edildiği gerçeği olacaktı. Şimdi çocuğa ben diyorum ki ben seni korudum bak. Baba diyecek yani ben haşat ettiler. Üzerimden geçtiler. Şimdi seni ben korudum diyorsun.
Yani benim şey demem, tamam biraz bana.
Böyle koruma olur mu?
Şimdi bu, bu adam sen sen sanki Kur'an'ı müdafi bir kesiliyorsun ya, işte burada korkunç bir şey var.
Yani mantığın kırıldığı nokta bu.
Sen Kur'an'ın bir sürü hadis kitabını Kur'an'a ortak koşuyorsun.
Koşmuyorum.
Koşuyorsun çünkü sen hadis kitaplarından dolayı senin problemin bu.
Koşmuyorum. Ben kendimle ilgili abi bak ben kendimle ilgili siz şöyle siz kendinizi nasıl ifade ediyorsanız ben koşmuyorum dediğim zaman siz
Sen ondan sonra bize Kur'an adına müdafi kesiliyorsun. Bırak hikayeleri ya.
abi Kur'an siz
Sen peygambere az önce yapılan hakaretleri yapan adamları eleştirdiğin için bana kızıyorsun.
bak lütfen tahkir etmeyin. Hikayeler demeyin lütfen.
Bırak ya.
Bir başkasına konuştur.
Buhari nasıl? Sana Buhari söyleyeyim.
Abi bir saniye bak.
Sahih midir? Buhari'ye ihtiyacımız var mı?
Abi bir saniye lütfen bir saniye.
Soru soruyorum. Yo yo yo. Çünkü sen
Bakın.